Her insanın bir bilinç cetvelindeki yerine göre işlettiği oluş hali, yapış hali, değer, eder, bedel var. Para bu mekanizmanın içerisindeki değerin kendisi. Bu denklemdeki değer oluş hali ve yapış hali iletişiminden, dönüşümünden ortaya çıkar. Oluş hali ve yapış hali değer üretir. Üretilen bu değer denklem ve döngü tekrar döner, kim olduğunu büyütür. Yani kim olduğun değer ortaya çıkartır. Çıkarttığın değer tekrar döner, kim olduğunu büyütür. O bakımdan ürettiğiniz bu değer başkalarının problemlerini ne kadar çok çözebilme kabiliyetine sahipse o kadar değerlidir, o kadar edere sahiptir. Ama senin oluş halin ve yapış halinle ürettiğin değer çevrendeki 100 insanın 2 tanesinin sorununu çözüyorsa o kadar değerlidir. Ürettiğin bu değer çevrendeki 100 insanın 90 tanesinin sorununu çözüyorsa o kadar değerlidir. İnsanlara zorla bir şey satamayacağına göre, değil mi? Aslında kazanacağımız parayı oluş halimiz, yapış halimiz ortaya çıkartıyor. Yaşayacağımız mutluluğu, huzuru, neşeyi, bolluğu, zenginliği, sağlığı aslında oluş halimiz ve yapış halimiz ortaya çıkartıyor. Yani sen ne kadar çok oluş haline hakimsen, yani potansiyeline, yani donanımına ve bu oluş halini, donanımını ne kadar çok yapış haline, yani yazılıma dönüştürdüysen, yani potansiyeli performansa dönüştürdüysen o kadar üst düzey değer çıkartıyorsun ve doğal olarak bu değerin ne kadar çok insanın problemlerini çözme kabiliyetine de sahipse ederi o kadar yüksek oluyor.